Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Tesettür Allah'ın emridir. Allah'ın emri akil bali olmuş her insan için ölünceye kadar geçerlidir. Aklını kaybederse Allah'ın emrine muhatap olmaz. Bunun dışında Allah'ın emrinin kalktığı zaman yoktur. Ancak bizzat Kur'an ayetleri yaşlı kadınların dış kıyafetlerini yabancı erkeklerden kaldırabileceklerine işaret etmiştir. Yaşlı kadın kim? Bastonsuz yürüyemeyecek hale gelmiş. Artık dünyadan elini eteğini çekmiş en az 70'in üzerindeki kadındır. 70-80 yaşlarındaki kadınlar dış kıyafet dediğimiz işte çarşafı, abayesi, feracesi olmadan yabancı erkeklerin karşısında durabilirler. O vaziyette mesela dış kıyafeti olmadan hastaneye gidebilir. Veya çarşıda bakkalda ekmek almaya gidebilir. Dış kıyafet dediğimiz mesela çarşafını mesela feracesini kastediyoruz saçını aşamaz hiçbir zaman. Başını açıp saçını göstermesi söz konusu değil. Veyahut da kollarını sıvayarak sokakta dolaşması değil. Çünkü zinetlerini göstermesin Allah buyuruyor. Zinet göstermek nedir? Kolu açıp koldaki bileziği göstermektir. Taranmış saçı göstermektir. Ama dış kıyafet, yani sokağa çıktığı kıyafete dış kıyafet diyoruz. Yaşlı kadınlar tarafından kullanılmayabilir. Bu sadece bir ruhsattır. Yani kadın dış kıyafetini giymekte zorlanıyor. Artık onu taşımakta bile zorluk çekiyor. Gidip bakkaldan bir ekmek alacak. Kıyafetini giymesi vesairesi onun için bir sıkıntı, kolu ağrıyor, dizi ağrıyor. Bu kadına Allah Teala izin vermek ya da komşular ziyarete geldiler. 85 yaşında bir nene çarşafını giyip onların önüne çıkması gerekmiyor. Ama aynı nenenin saçı yine haram. Kollarını açması yine haram. Eteğini yukarı kaldırması, dizlerine kaldırması haram. Fakat dış kıyafet mecburiyeti yok. Yaşlı kadınlar için. Yaş, kadının artık kadınlık erkeklikle ilgisinin kalmadığı zaman demektir. Bu asgari 70 yaşıdır. Eğer kadın 72 yaşına rağmen mesela genç kadın görüntüsünde ise bu kadın 25 yaşındaki genç bir kadın gibi kabul edilecek. Hayır, 75 yaşında artık bedeni yorulmuş, ayakta zor duran bir kadının yabancı erkeklerin yanında, mesela doktorun yanında, mesela eve gelen bir tamircinin yanında feracesini giyip, çarşafını giyip çıkması gerekmez. والحمد لله رب العالمين